Ey azamet ve yücelik sahibi olan kudreti sonsuz Rabbimiz! Sen yüceler yücesisin, varlığınla her şeyi şereflendirirsin. Kullarına kerem ve lütufla muamele eden sensin. Kalbimiz senin azametinle dolsun. Dilimiz senin yüceliğini anmaktan geri durmasın. Lütfunla hayatımıza bolluk, kalbimize sekinet, dualarımıza kabul nasip eyle. Kalbimizi kıymetli kıl, sevgini, muhabbetini, kulluğunu en büyük şeref olarak kabul etmeyi bizlere nasip et. Her şeyiyle sana muhtaç olan biz aciz kullarına rahmetinle muamele eyle. Şerefi makamda değil, senin yakınlığında arayanlardan eyle bizi. Ya Mecid, Ya Kerim, Ya Allah, şanlı isminle bizi şereflendir, dualarımızı kabul eyle. Ey her sözünde doğru, her hükmünde adil olan Rabbimiz! Yalanın yaygınlaştığı, adaletin zedelendiği, hakikatin değersiz görüldüğü bu zamanda bize hakkı savunacak yürek ver. Kalplerimizi şaşkınlıktan, gözlerimizi gafletten kurtar. Doğruyu yanlıştan ayırt edecek bir feraset, hakkı savunmaktan çekinmeyecek bir cesaret ver bize. Sözümüz doğru olsun, niyetimiz halis, yolumuz hak olsun. İnsanlara adaletle davranmayı, her işimizde hakkaniyeti gözetmeyi nasip et bize. Hakkı ayakta tutmak için elimizi, dilimizi ve kalbimizi kullanmayı öğret bize. Kalbimizi yalanla kirletme, yolumuzu sapkınlıkla bulandırma, senin nurunla bize dosdoğru yolu göster. Ya Rabbel Alemin, işimizi koruyan dinimizi ıslah et, Müslümanca yaşamayı nasip et. Geçimimizi sağlayan dünyamızı ıslah et. Haramlardan ve günahlardan bizi koru. Dönüp varacağımız yer olan ahiretimizi ıslah et. Bizi cennette salih kullarına komşu eyle. Hayatı her hayrı arttırmamıza vesile eyle. Ölümü bütün kötülüklerden kurtulmamıza çare eyle. Ey bütün kapıların anahtarını elinde tutan Rabbimiz, dertlerimizi, sıkıntılarımızı, üzüntülerimizi sana arz ediyoruz. Hayır kapılarını ardına kadar aç, şer kapılarını kapat. İşlerimizi kolaylaştır, zorlukları aşmamız için bize yardım et, sabrımızı arttır. Gerçek dost ve yardımcı yalnız sensin Rabbimiz.
Bize merhamet et, yanlışlarımızı düzelt. Bizi kötülüklerden, kötülere uymaktan ve kötülüğe sebep olmaktan koru. Haksızlık yapmaktan ve haksızlığa uğramaktan sana sığınıyoruz. Ayaklarımızı doğru yolda sabit kıl. Bizi dünyada ve ahirette sevdiğin kullarına yakın eyle. Yanlış yola sapmaktan ve insanları saptırmaktan sana sığınıyoruz Rabbimiz. Amin.